Arkadaşlar bu balık. Bu denizde yaşarlar. Yemeği yer. Sıcaklarında nefes alıyorlar. Yem yiyorlar. Yemekleri yapıyorlar. Yemekleri yiyorlar. İşte.
Peki gösterir misin hangisini daha çok seviyorsun?
En çok bunu az önce geldi ya.
Hmm, evet. Neden suda nefes alıyorlar?
Çünkü onlar
Denizde yaşarlar. Evet.
bu bunlar da yemeli.
Başka? Başka
Yemeği o zaman yememiş ya. O yüzden.
başka ne bilgi vereceksin? Burunları var mı?
Evet. Bunlar yok. Sadece nefes alabiliyorlar.
Burunlarından değil.
Evet.
Solungaçlarından.
Sonra bak nefes alıyor.
Peki burunlarından koku alabiliyorlar mı? Bence burunları vardı.
Yok. Bak bunu yok.
Annem burunları var onların.
He, evet kokluyorlar.
Sadece denizdeki şeyleri kokluyorlar değil mi?
Evet.
Hmm. Güzel bilgiler verdin bize. Teşekkürler.
Şimdi.